Merhaba arkadaşlar. Sayaç üzerindeki aldığımız değerleri burada gördüğünüz gibi 180, 580 ve 880 olan değerleri şimdi bilgisayar ekranında nasıl gireceğimizi gösteriyorum. Shopnet ekranı üzerinden orta üst kısımda bilgi yönetimi, mağaza bilgi girişi diyoruz. Sonrasında elektrik sayaç bilgi girişi tıklıyoruz. Açılan ekranda formu yükle şeklinde bir buton var. Ona tıklıyoruz. Burada aktif son okuma yazan birinci kısımda 180'da yazılı olan değeri giriyoruz. 2 9 0 199. Reaktif son okuma olan kısmı ise 580 olan, yani 074 62. Kapasitifte üçüncü değerimiz 880, 30 buradaki değerimizde 999. Bunları girdikten sonra sol ekranda kaydet düğmesi var. Buna bastıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor.